Hedef yüz G B serisinin otuz birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün keyiften yıkılıyorum ama nasıl biliyor musunuz? Yani şu an gülmemek için kendimi zor tutuyorum bu bölümü açarken. İzleyenler bilir, otuzuncu bölümün sonunda, yani bundan bir önceki bölümün sonunda bir açıklama yaptım. Dedim ki ya gayet güzel, yani bu işi yapmaktan keyif alıyorum. Hep söylüyorum zaten. Severek yapıyorum. Ama dedim artık boş slot bulamıyoruz. Her şeyin fiyatı fahiş oldu. İtem alsam alamıyorum. Slota gitsem farm atamıyorum. Her yer dolu. Yani olumsuz bir düşünce ama seriyi nasıl acaba bırakır mıyım falan diye düşünmedim bile değil dedim. Aynı gün, yani videoyu paylaştığım gün akşamında G M'ler yeni sunucu geleceğini söylediler. Beni görmeniz lazım. Keyiften var ya dört köşe oldum. En çok merakımdan gidip önce Sirius'a baktım, tamam mı? Hatırlıyorsunuz bu geçenki Tirna muhabbetini. Dinleyenler hatırlar. Bana beş yüz K'nın köpeği olmuşsunuz diyen pazarcı dostlarımız. Tirna fiyatlarına bakayım dedim. Ne kadara buyu kurmuşlar, ne kadara sel kurmuşlar. Buyu doksan M, seli yüz otuz M abi. Şimdi o beş yüz K'yı seviyeli bir şekilde kullanabilir kendisi. Ayrıca bir de Rosetta ikiye bakacağım birazdan. Hani gideceğim pazara falan. Bu yirmi G B'ye Ruaho'ya koyanlar var ya, yani ederi on G B, on iki G B olan itemin fiyatını yirmi G B'ye koyan arkadaşlar var ya. Çok güzel item. Güle güle kullanın artık elinizde. Şey hani araba aleminde bir tabiri vardır. Lütfen hani bu örneğimi mazur görün. Hani o araba karın olur derler aldığın zaman. Yani elinde patlar. Onu satamazsın kimseye. Yani Ruaho'ya karın oldu kardeşim. Hayırlı olsun. Güle güle kullanırsın artık o itemi. Şimdi ben kayıt aldığım için burada bir ciddiyet var. Hani ben burada gülemem. Ben YouTuber'ım. Ben gülemem.
Değilim, gülebilirim.
Kaydın arkasında öyle bir eğleniyorum ki ama anlatamam size şu anda. Zevkten dört köşeyim. E, bu sevincimi sizle de paylaşmak istedim. Eminim izleyen kişilerin de birçoğunun yüzü güldü. Haksız mıyım abi? Yorumlarda yazın yani. Keyfim çok yerinde abi. Nasıl yapacağız bilmiyorum bundan sonrası için tabii ki. Yani Jenny ile farm atmak bizim için şu an hayal oldu. Çünkü Jenny'nin parasını karşılayabilecek bir pazar piyasası yok. Muhtemelen şu an Rosetta'ya girsem elli M civarındadır Jenny'nin fiyatı. Tahminim o şekilde. Şimdi yirmiye kes. Şimdi yirmi M aldığımız Jenny'yi elli M aldığımız zaman bizim hiçbir şekilde kar marjımız zaten yok. O yüzden de Jenny farmı şu an bizim için hayal oldu. D C Premium'umuzun da şöyle göstereyim size, on yedi günü var. Yani ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. İlk başta bocalarız ama server açıldıktan sonra çok ciddi anlamda rahatlayacağız. Belki seriye bir bölüm ara verebiliriz. Hani çünkü bu en azından pazar fiyatları normale dönene kadar belki bir ara verebiliriz ya da duruma bakalım, bir, bir önümüzü görelim önce. Zaten D C Premium bitene kadar seve seve oynayacağız. Bu on yedi gün içerisinde her şey belli olacaktır diye tahmin ediyorum. En azından bir yola girilir. Biz de ona göre rotamızı çizeriz. Tabii ki bu asla seriyi bırakmayacağım. Hele ki böyle bir gelişmeden sonra asla ve asla bırakmayı düşünmüyorum. Ama tabii ki bir ufak değişiklikler olabilir. Hani cash parasını nasıl yapalım? Hani siz ne önerirsiniz? Cepten alıyor olsak hiçbir sıkıntı olmaz ama sıfırdan serisi olduğu zaman da tabii cepten vermek olmuyor. E şimdi cepten vermeden de hiçbir şekilde premium falan da karşılayamayız. Çünkü şu anda bizim üç G B aldığımız premium muhtemelen Tahminimce altı yedi G B koyuyor olabilirler pazara. Hesaplamadım ama ortalama bu rakamlar gelir. E doğal olarak zaten bizim aylık olarak kastığımız paranın tamamı D C Premium'a, Peri'ye vesaireye gider. Şu anda bizim G B kasıp satıp karşılığını alabileceğimiz bir platform yok. Yani biliyorum birçok sıfırdan serisi vardır. Hatta burada en çok sevdiklerimiz Zero'nun serisi. Selam olsun kendisine. Asla cepten para koymadı çocuk ama onun zamanında da hiç mesela yeni server açılmadı. Bu şekilde dengeler değişmedi. Yani biz de ne yapacağız bilmiyorum açıkçası. O yüzden sizin fikrinize ihtiyacım var. Bölüme bu şekilde ufak bir açıklamayla başlayalım. Sizler de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hani keş cepten alalım, D C Premium'u, Begi, Peri vesaire. Kalanı oyunda mı dizelim, nasıl yapalım? İnanın ben de bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi kasıp satıp alma imkanımız yüzde sıfır şu anda. Bizim aylık giderimiz on on beş G B'yi geçer bu şekilde. Özellikle Jenny bakımından. Hadi Jenny'i boş ver. Jenny farmı atmadığımızı farz edelim. Sadece Premium ve Peri için bile on G B'den fazla para gidecek bize. Yani ne yapalım ne edelim dostlarım, sizin fikrinize sığınıyorum burada. Lütfen bana bir bilgi verin, bir yardımcı olun. Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Şimdi bölümümüze girişimizi yapalım ve yeni bir farm gününe başlayalım. R ikiye indim dostlarım. Yani benim beklentimin daha altında. Aslında ucuza satıyorlar şu an, niye satıyorlar bilmiyorum ama beş G B bandında D C Premium'u satıyorlar. Jenny de işte otuz beş kırk M falan koymuşlar böyle rastgele. Hani herkesin bir düzeni yok diyebilirim. Herkes farklı fiyattan koymuş. Ben de dün bayağı pazarda uzun süre oturdum ama hiçbir item satamadım. Muhtemelen dünkü tabii o server'ın şeyiyle itemler gitmedi. Şimdi bir arkadaşımız buy kurmuş küçülme topuna. Onları şu küçülme topu, abiskem vesaire onları buya atacağım. Sizlere de göstermiş olayım. Yani bu aralar item satmak zor olacak çünkü insanlar zaten sürekli item satıyor. Kimse item talep etmiyor. O yüzden şöyle buya atılabilecek itemleri buya atacağım. Ondan sonra planımıza, programımıza bakacağız. Yani şu an birazcık kararsızım, ne yapacağım hakkında fikrim yok. Bir bekleyelim bakalım, önümüzü görelim. Ondan sonra biz de en azından seriye nasıl devam edeceğimizi, nasıl ilerleteceğimizin kararını o zaman veririz. Ben şimdi şu buylara bakayım. En yüksek buy hangisi ise ona atayım dostlarım. Şöyle abiskemleri zaten aşağıdan gördüğünüz gibi attım. Bunları da üç yüz doksan K'dan koymuş. İyi fiyat diyelim, atalım gitsin. Buradan da bir yedi M yakın para geldi. Nakit paramız sekiz M. Gidelim şunları da buylara atalım. Birazcık nakitimiz olsun çünkü hiç nakit yok üstümüzde. Hani pot vesaire bir şeye ihtiyacımız olduğu zaman kullanamayacağız demek oluyor. Şöyle dokuz M yüz K bandı bu fiyat olması lazım. Tamam, bu dokuz M yüz K'ya atalım ya. Daha fazla olması zaten beklenemez. Şöyle mavi kutularında bir nokta sekiz yüz elliden var. En yüksek buy buydu. Buna atıyorum şimdi. Bunları atalım ya. Çok önemli değil zaten. Arada üç yüz beş yüz K fark var. Hani Sundures'e bir coin'den satmaktansa böyle atıyorum ben de işte üç beş nedir diye. Gidelim şu dekoları da şuradaki adam genel olarak pahalıdan alıyor. Oraya buyu atalım dostlarım. Ondan sonra tüm nakiti bankamıza bırakarak bölümümüze başlayalım. Şöyle altı tane dekoyu buraya yaklaşık sekiz yüz K'dan dört yüz K'dan da refinetleri atıyorum ve son güncel paramız otuz dört M. on dört M de zaten bankamızda vardı biliyorsunuz. Geçen bölümden kalma patos alacaktım, bak o kadar heveslenmiştim. Şöyle kırk sekiz M'i bulduk. Dün mesela biz cash fiyatını hesapladığımızda elli yedi M'e denk geliyordu pustan. Şimdi belki atıyorum bir G B gelecek. Asetten almak tabii ki daha mantıklı. Ama işte seri nasıl ilerleteceğimizi bilmiyorum. Neyse sizlerden yorumlar gelsin dostlarım. Ona göre hareket ederiz. Rahatlıkla bundan sonra serimizi ilerletiriz. Şimdi ben gideyim. Klan alınacak adamlar varmış. Onları alalım.
Akşama da, yani bu akşam için, kaydı aldığım günün akşamı için konuşuyorum. Bir canlı yayın yapmayı planlıyorum. Twitch'te ilk canlı yayınımı açacağım. Deneme yayını olacak bizim için. Umarım güzel olur diyelim. Şimdi ben dostlarım R bire geçeyim. Klanı toparlayayım. Sonra muhtemelen Rift'e gideceğim. Tekrardan kayda gireceğim. Yeni bir farm gününden hepinize selamlar dostlarım. En son Rift'e gidecektim ama gitmedim. O gün canlı yayın açtığım için, yani bugünün e, önceki gün oluyor. Dünden bahsediyorum. Güzel bir canlı yayın açtık Twitch'te. İlk yayınımızdı. Bence gayet güzel oldu. Düzenli olarak da açmaya devam edeceğim. Hepiniz davetlisiniz dostlar. Ara ara böyle çekilişler vesaire de yapacağız. Şimdi yeni bir güne başladık. B D V'ye tıklayarak kaydımızı yaptırarak başladım. Bu süre içerisinde de çar boş durmasın. Madende takıldı birazcık. Şöyle güncel olarak durumu göstereyim. sekiz tane küçülme topu, sekiz tane abiskem, bir miktarda T S geldi ama şimdi kaç tane bilmiyorum. üç beş tane gelmiştir yani tabii bir miktar dediğim. Tabii bu bölümde farm atmak bizim için birazcık zor olacak. Çünkü G B'nin bir anda çakılmasıyla, yani yetmiş seksen liraya düşen bir G B olduğu için Jenny'nin fiyatı kırk M'e kadar yükseldi. Şimdi B D V'ye tıkladım zaten. İçeri girelim. Umarım güzel bir B D V olur. Tekrardan kayda gireceğim. B D V'den çıkışımızı yaptık. Maalesef kaybettik tabii ki. Bizi dışarıya attı. Hatta bir iki arkadaş da böyle küfürlü konuştuğu için onları da böyle şikayet ettik. Güzel bir içim rahatladı sabah sabah. Bir daha da denk gelirse şikayet etmeye devam edeceğim. Böyle insanlar oldu mu abi direkt ben mesela mute atıyorum. Sessiz alıyorum zaten, artık oyuna mute seçeneği de gelmiş. Tıklayın sağ sol klik. Sonra kapatın P M'ini, tamam. Ekran görüntüsünü alın iki kere. Şöyle muhakkak bu arada şöyle bir iki kere basın, bakın aşağıda tarih gözüksün ikinci aldığınızda. Yoksa işlem yapmıyorlar. Ondan sonra hızlı resimden yükleyin. Linki bırakın, bunu bunu yaptı yazın. Sunucusunun nickini yazın. Gönderin gitsin abi. Hiç uğraşmayın. Ben öyle yaptım. Kafa rahat. Arkadaşı artık uygunsuz dilden direkt ya mute'larlar ya daha önce böyle bir vakası varsa belli bir süre sonra direkt blok bile yiyebiliyor. Hatta dini değerlere falan böyle daha büyük küfürlerde direkt ban attıkları da oluyor. Yani o G M inisiyatifinde. Hiç abi tartışmaya girmeyin. Kimseyle küfürleşmeyin oyun içerisinde doğrudan. Size öyle birisi yazdıysa all chat'ten böyle yukarı komple kaldırıyorsunuz. Bütün konuşmayı göstermeniz lazım. Yoksa işlem yapmıyorlar. Ya da P M'deki tüm konuşmaların K S C'sini alıp atıyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi gidelim günlük işlerimizi yapalım. Bu bölümde güzel bir farm atmak istiyorum. Tabii nasıl atacağız ben de onu düşünüyorum ama bakalım hadi kısmet diyelim. Şimdi Gargoyle'e geldim dostlarım. Birazcık enerjimin yettiği yere kadar diyelim. Gargoyle'de takılacağım. Böylelikle farmımızı en azından şimdilik elle atalım. Gün içerisinde G B'nin arttığını gördüm. Bir duruma göre bakarız. Hesaplarız Cin'in fiyatı ne kadar denk geliyor. Olmadı ona göre Cin ile farm'a da geçebiliriz. Şimdilik burada elle farm atıyorum. Drop aldıkça görüşmek üzere. Dostlarım şöyle bir M D daha aldık ama slotta K S olduğu için kayıt alamadım. Hani arkadaşın nicki gözükmesin diye. İki tane M D'miz var şu anda. Bir de çöpümüz var. Birazdan onları da satacağım. E, M C geçip bir iki arkadaş klan aldıktan sonra slota tekrardan devam edeceğim. Şöyle üzerime gelen çöpleri satıyorum dostlarım. Slotlar dolmuş maalesef. Hani pek giremedik doğrudan. Zaten K S falan da yedik. Savaş var malum. O yüzden insanlar C Z giremediği için bizim slota geliyorlar. Şöyle yedi yüz elli K çöpten geldi. İki tane de M D'miz var. Ben gideyim bari çöp slotu falan bakayım. Cenimiz de yok galiba bildiğim kadarıyla. Bir pazara ineyim, güncel fiyatlara bakayım. G B çünkü biraz yükselmiş.
Yani şu anda yüz kırk lira civarında falan. O yüzden hani güncel fiyatı ne kadar denk geliyor bakacağım, hesaplayacağım. Ona göre olmadı cash'le falan bir şekilde halledebiliriz. Şimdi önce bir slot bakayım, sonrasında karara veririz. Dostlarım çarı Nightmare'e götürdüm. Zaten üzerimizde bir Jenny vardı biliyorsunuz. Süre olarak vardı yani. Paket olarak değil. Şöyle bir miktar çöp kastık. Biraz daha hatta V I P K'imizde de var. Onların hepsini şimdi boşaltacağım. Birkaç arkadaşı klana alacağım. O yüzden klanı toparladıktan sonra itemleri satarken tekrardan kayda gireceğim. Klan için gittim. Baktım kral alttan dedi ki quest için N P C önü, hemen geldim dostlarım. Şimdi şunları hemen satayım, üzerimi boşaltayım. Günlüğü de aradan çıkartalım. Sonradan tekrardan slota geçeriz. Slot bizi bekliyor zaten. İnşallah K S falan gelmez o sürede de. Şöyle bunları da sattığım zaman şöyle nakit paramız dört M'e kadar yükseldi. Gayet güzel. Bu bölüm bitmeden hedefim elli M yapmak. Bakalım yapabilecek miyiz? Yani nakit olarak elli M, itemler ayrıca olacak. Şöyle günlük görevimizi de tamamladık. Dark Fragment'imi üzerime alıyorum. Maalesef bag'imiz bitti. Yani bizim bir bag temin etmemiz gerekecek. Onu da sanıyorum cash'imiz vardı. Şimdi birazdan kontrol ederim, kaç cash aldığını söylerim size. Olmadı onu da şuraya takar tekrardan kullanmaya devam ederiz. Burası zaten V I P K dolu. Hatta şuradan Rift taşını da alacağım. Bunu da ihtiyacımız var. Şimdilik şöyle kenara koyuyorum ve tekrardan slota geçiyorum. Dostlarım şöyle Jenny'nin süresinden ne kadar olduğunu zaten sizler görebilirsiniz. yirmi dakika kalmış. Yanılmıyorsam bir saat falan geçti. Slottayız. Şöyle bir turu da sizlerle birlikte satışını yapıyorum. Nakit paramızı altı M'in üzerine taşımış olduk. Yani Nightmare güzel bir çöp slotu değil. Her zaman söylüyorum yani benim geldiğim bir slot değil ama boş bulduğum zaman falan en azından slottur diyerek giriyorum. Önümüzdeki otuz günü bir halledebilirsek sonrasında zaten çok rahat edeceğiz. Her slotta rahat rahat farm atarız diye ümit ediyorum. Şimdi tekrardan slota geçiyorum. Yine ara ara kayda gireceğim. Zaten günlük işlerimizi hallettik. Draki'ye girmeyeceğim. Son birkaç Draki'dir hatırlıyorsunuz. Hiçbir şey alamıyoruz. Yani benim o yüzden moralim birazcık o konuda bozuk. Bir iki gün Draki'ye girmeyelim. Unutalım, bir uzaklaşalım Draki'den. Özleyince yine gireriz. Şimdi slota geçiyorum. Yine ara ara kayda gireceğim. Bu arada günlük çark çevirmeyi geçen gün unutmuştuk. Şimdi çevirelim. Dün tatu vermişti. Bir şey vermedi. Evet, bir tane <laughs> pot verdi, bir şey değil. Neyse. Cenimiz bitti dostlarım. Şöyle toplam paramız da yedi M'e yükseldi. Normalde içeride yüz otuz dokuz keşimiz var. Ama henüz ben sizden yanıt almadığım için ve şimdi Jenny'ye ihtiyacım olduğu için e, pazarda da kırk elli M'e koyduklarından ki kara borsa alınmaz. Bu yüzden de bir tur Jenny çekeceğim sadece. Zaten arada çok ciddi bir cash farkı yok. Yani on iki cash var. Gerekirse parasını bankaya koyarız, hiç dert değil. Hani siz eğer cepten yeme, hayır işte sadece elle farm at falan derseniz o şekilde olacak. Daha az farm atacağız ama en azından sunucu açılana kadar idare ederiz. Sıkıntı yok acı, en azından idarelik, cash çek, sonra parasını bankaya koyarız derseniz o zaman dediğim gibi cepten cash yemeye devam edeceğiz. Borç olarak yazacağız. Tüm borcu ödeyeceğiz. Şimdilik sadece idarelik bir tane Jenny çekiyorum. Sizlere de bilgisini vermiş olayım. Dostlarım şöyle son çöpleri satacağım, birazdan gideceğim. İşte biraz Jenny'yle yine klasik birazcık da elle kastık. Boşluk buldukça kastım. Nereden baksanız bir iki saat falan da elle kesmişimdir. Ayrıca Jenny ile kestik. Toplamda yirmi iki M'e yakın nakit paramız oldu. Çöpleri de satsak yirmi üç M herhalde zorlar rahat rahat. Şimdi son kez kayda giriyorum çünkü yayın yapacağım bugün bir daha. Artık Twitch'te aktif olarak yayın yapacağımız için düzenli olarak hani yayınları yapmaya gayret ediyorum. Her gün yapılmayacak muhtemelen ama hani şu başta işte partner yayıncı olmak için belli bir süre yayın yapmanız falan gerekiyor ya. O yüzden bir düzen tutturmaya gayret ediyorum. O işleri hallettikten sonra belirli günlerde artık yayınımızı açarız. Hani yayın sırasında da kayıt almak biraz sıkıntı oluyor tabii, seyirciler varken falan rahat olamayız muhabbetten sohbetten. Şimdiden kayda gireyim. Yayından sonra bir kere daha bilgisini ayrıca veririm.
Yeni bir farm gününden hepinize selamlar dostlarım. En son biliyorsunuz canlı yayın açacağım için slottan çıkmıştım. Ondan sonra zaten oyundan çıktım. Bir daha da kayıt almadım. Şimdi yeni bir farm gününden devam edeceğiz. Şöyle en son yirmi üç M parayla bırakmıştık. Yani daha doğrusu yayındayken biraz daha çöp geldi, onları sattım. Sonrasında bu nakite ulaştık. Bu çardan çıkışımı yaptım. Hatta aa, burada yan çarın itemleri kalmış. Bunları yan çardan şimdi gider alırım. E, karışıklık olmasın. Bizim değil bunlar. Şu sıra ve şu üç tane Talya. Şurada çöplerimiz var gördüğünüz gibi, bunlar kalmış. Sadece şu yüzden kayıda giriyorum. Bir tane back çektim. Hani bunu bir içeride borç olarak çekiyorum. Çünkü yani paramız var normalde, istesek şu anda alırız ama hani sizden yanıt bekliyorum çünkü bu cepten yeme muhabbetiyle alakalı. O yanıttan sonra en azından düzene devam edeceğiz. Ona göre bir karar vereceğiz. Hani begimizde boş yerler var ve üzerimizde de çok fazla item birikti. Yani bu bizim bayağı canımızı sıkıyor. Farm atarken falan hemen üzerim doluyor. Çöpler boşa gidiyor vesaire. Kasmakta sıkıntı yaşıyorum. Bu yüzden şimdilik idarelik bir tane bag aldım ve borçlu aldım bunu. Hani sizlere de bunun bilgisini vermek istemiştim. Zaten eğer yok kardeşim cepten yeme dersen bu aldıklarımızın parasını direkt gideceğiz, bankaya koyacağız. Bu şekilde hani rahatlamış olacak en azından üzerimiz. Şöyle üzerimi buraya atacağım bundan sonra. Oh, birazcık rahatladık yani gerçekten. Üzerimde bayağı bir yer açıldı. Sizlere bunun kısaca bilgisini göstermek istemiştim. Şimdi gideyim ben bir slot bakayım. Birazcık farm'a başlayalım artık. S G beşte de bir tane slot bulduk dostlarım. Şimdi orada takılıyoruz. Şöyle bir tur gittim, R P R'mi yaptım. Bir M de çöp sattım. Şimdilik buradayız. Ara ara yine bilgi vermeye devam edeceğim. Dostlarım S G'yi saldık. Misafirim olduğu için o aralıkta kayıt alamadım. Bir ara slottan çıkmıştım. Gördüğünüz gibi nakit paramız otuz altı M'e yükseldi. Bir tane busumuz var. Onun dışında şöyle herhangi bir şey yok. dört tane kırdırmalık şelimiz var. Hiç M S alamadık. Sonra gittim baktım o slot dolmuş. O yüzden şimdi bir çöp slot arıyorum. Yani diğerleri dolu olduğu için klasik herhalde yine Nightmare'e gideceğiz. Bakacağız duruma göre. Birazcık daha nakitimizi yükseltelim. Bu bölümü nakit olarak elli M'den aşağı bitirmeyeceğimi söylemiştim. Bakalım hedefimize ulaşabilecek miyiz? Ha bir de Discord kanalı açtık dostlarım. Yani daha doğrusu vardı ama paylaşmamıştım. Artık canlı yayınlarda vesaire falan çok güzel oluyor, sohbet oluyor. O yüzden de kanala ekledim. Profilden linke veya hakkında bölümünden linkimize ulaşabilirsiniz. Discord'a gelirseniz eğer aktif olarak sohbet falan ederiz. Slot doluymuş bu arada. Başka slot bakalım. Arada bir gidiyoruz. LoL'de Urf var biliyorsunuz. LoL oynayanlar bilir. Gelmiş. Bayağı keyifli. Biz de toplanıyoruz böyle üç beş takipçi falan. Oynuyoruz. Hani sizleri de bekleriz. Dilediğiniz zaman gelebilirsiniz. Şimdi slota geçeyim dostlarım. Yine ara ara bilgi vermeye devam edeceğim. Yeni bir farm gününden hepinize selamlar dostlarım. Dün bir slot bulamadık. Ben de çektim alt F dördü, çıktım doğrudan. Yani şöyle bir süre takıldık sadece. Paramız otuz sekiz M. Galiba otuz altıda mı ne bırakmıştık zaten. Öyle bir şey hatırlıyorum sanki. Son kaydın üzerine bakarım ne, ne kadar kastığımızı. Ya bir M gibi bir şey kasabildik zaten sadece. O da boş slot buldum. Bir iki tane çöp kastım. Son arkadaş geldi. Müsaade etmek zorunda kaldık. Hatta bir süre K S'leşmişiz galiba. Hani bir tatsız bir olay da oldu. Ama kendisinden özür diledik. Olayı tatlıya bağladık. Şimdi B D V kaydımızı yaptırdık. İçeri gidiyoruz. B D V çıkışına tekrardan görüşmek üzere. B D V'den hemen çıkışımızı yaptık. Maalesef kaybettik. Neden kaybettiğimizi hemen bir cümleyle ifade edeyim. Karşı taraf birlemeyi hemen almış ve D B vardı. Bak aşağı iniyorum daha millete buff atarken bir baktım bizi pat diye biri öldü. Sonra Priest'i öldüreceklerdi. Tam hel kaldırdım, baktım yetişmedi. Sonra üzerime bir parazit geldi. Usulca öldüm. <laughs> Yani adamlar gayet iyi oynadılar yani, o yüzden hiçbir şey diyemem. D B'yi koydukları direkt düştü. Birlemeyi de açmışlar muhtemelen hemen. Kazandılar. Yapacak bir şey yok. Şimdi gidelim bir slot bulalım, birazcık farm atalım. Yani diyorum ki yeni sunucu gelene kadar sövmeyeceğim. Kendime söz verdim.
Bütün slotlar dolu. Artık Nightmare'ı bulduğuma şükredecek duruma geldim. Ama sövmeyeceğim yani, söz verdim kendime. Şimdi dostlarım geldik buraya, birazcık çöp kasalım bari. Nakitimizi arttıralım. Ellem yaptıktan sonra zaten kafam rahat edecek. Kendime hırs yaptım, o ellem olacak. Dostlarım bir süredir çöp slotundayız. Şöyle güncel paramız da kırk beş M'e yükseldi. Daha tabii tutulacak çöplerimiz var. Üzerimizdekileri şu anda satıyorum. Biraz da V I P key'imiz de var. Maalesef bir tur öldüm. T S'yi kaçırmışım. Jenny'deyken çar yattı. Yani on beş dakika arada yattı maalesef. Arada bir elle kesmeye devam ediyorum. Yani şöyle bir yaklaşık sanıyorum yirmi dakika falan elle kestim. Birazdan tekrardan elle yapmaya devam edeceğim. Boş vakit buldukça elle ve Jenny karışık gidiyor. Şöyle tüm çöpleri sattıktan sonra da güncel paramız kırk altı M'e yükseldi. Slota geçiyorum. Arada yine kayda gireceğim. Şöyle güncel paramızı kırk dokuz M'e taşıdık. Burada bir de V I P key'imizde birazcık çöpümüz var. Yani son R P R'ye gideceğiz muhtemelen. Artık bu turda bir M para gelir diye tahmin ediyorum. Şöyle R P R'miz de yüzde dokuz zaten. R P R'ye gittiğimde tekrardan görüşmek üzere. R P R'mize geldik. Hadi inşallah şu elli M'i görür, yoksa hırs yaptım. Yani şu anda sırf şu elli M'i görmek için size videoyu geç atıyorum bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Normalde videonun render'ı falan her şeyi hazır şu an. Sırf şu sahneyi görelim diye. Oh tamam, rahatladım abi. elli M'i geçtik. Şöyle R P R'mizi de yapalım. Bu arada R P R yapınca elli M'in altına düştü. Şu an sinir oldum bak. Neyse elli M'i geçtik sonuçta. Dur, kendimi motive ediyorum. Şimdi dostlarım bu bölüm malum e, Jenny olayları, bir ton tatava, yeni sunucu falan derken doğru dürüst farm atamadık. Ne yapacağız? Öncelikle şu M D'lere, bir de bankamızda dört tane V B'miz vardı duran artı bir. Onların upgrade'lerini yapacağız. Onların upgrade'lerini yapmadan önce ben ufak bir kumar oynamak istiyorum. Yani bu vıraç taşları burada gözüme batıyor. Şunları böyle ufak ufak eriteceğim. Güzel drop alana kadar tabii ki. Aldığımda biliyorsunuz klasik olarak duruyorum. Ama bizim bu çarımızın da şansı olmadığı için ne yapacağım? Gideceğim paşa paşa. Yan çardan kıracağım bunları tabii ki. kırk dört tane var zaten üzerimizde. Gidelim yan çarda bunları güzelce bir kıralım. Orada şanslıyız. Belki bir Helenet daha alırız, ne bileyim. Helenet alamasak bile bir drop bir şey alırız. Kendimi iyi hissederim. Lafı uzatmayalım. Ben yan çara geçeyim. Şunları kıralım ufak ufak. Umarım şanslıyızdır. Umarım bu bölüm güzel bir kumar olur bizim için. Gidelim şansımızı deneyelim. Evet dostlarım, geldik asıl çarımıza, yani şanslı olduğumuz çara. Biliyorsunuz genelde bundan sonra ben taktım kafaya. O çarda şans yok abi. Upgrade'imi neyimi her şeyimi bu çardan yapacağım. Totem gibi düşünün. Şimdi şu fragmentleri kırdıralım. Bakalım ne kadar şanslıyız. Dediğim gibi durmam gereken yerde duracağım. Slot taşını en son kıracağım eğer bir şey alamazsak, kırmaya devam edersek. Şimdi ufaktan kırmaya başlayalım. Totem de yapalım. Yani kutudan gelen drop'u arttırır. Kırdığın şeyler etki etmiyor ama yine de totemimiz yapalım.
Aslında karışık olarak güzel droplar aldık. Şu bankada da birkaç tane fragment of slot vardı. Gidelim onları da alalım dostlarım. Onları da kıralım. Zaten biriksin diye bekliyordum kırmak için. Belki işimize yarar. Onları da aradan çıkartmış oluruz. Hem de bankamız boşalmış olur. Şu bankada da iki tane vardı. Onları da aldım. Yani büyük çoğunlukla baktığınız zaman Silver Bar, bir tane Raptor, bir tane I B falan bizi büyük oranda kurtardı diyebilirim aslında. Bunlardan herhangi birini artı yediye basmamız halinde doğrudan kâra geçiyoruz. Silver Bar'a çok sevindim. Yani direkt on M vermesi bizim gerçekten kurtardığı. Zaten harcanan para yaklaşık olarak kırk M. kırk dört tane vraş taşı kırdık. Slot taşını da sayarsanız kırk M diyelim düz. Zaten bir tane Raptor ya da bir tane I B yaklaşık olarak kırk M. Şu slotları da basalım. Slot taşlarından da bir şey alamadık. Gidelim şu shell'lerimizi kırdıralım. Bankada da dört tane shell'imiz vardı. Onları da alalım dostlarım. Onları da aradan çıkartalım. Geldik Narki'ye. Şimdi shell'leri kıralım. Umarım bir deko meko bir şey atılırız buradan da. Bir tane refinet aldık. Ondan başka da zaten elle tutulur herhangi bir drop'umuz olmadığını söyleyebilirim. Şimdi artık bizim için upgrade vakti. Şu M D'leri, V B'leri, Raptor'u bir aradan çıkartalım. Bu itemler kırdırmaya çok para eden itemler değiller. Gerçi Lugias'ı kırdırmamız gerekiyordu. Bu herhalde bakarım fiyatı iyi ise belki buya falan sallayabiliriz veya upgrade yapabiliriz. Duruma göre bakarız. Ama bunlar kırdırsak da bir şey atacak itemler değiller. Zaten satışları gayet değerli. Şöyle göstereyim. Sadece üç tane High Class'ın üç M'e yakın nakiti var. Bunu da sattık. Toplam on üç M'e yakın nakit oldu. Üzerinde beş yüz K vardı. Özellikle sıfırladım. Bankaya koydum tüm parayı karışmasın diye. Buradaki paranın tamamını yan tarafa aktaracağız. Geldik upgrade yapmaya. Şöyle yirmi tane kağıt alayım şimdilik idarelik. Şu M D'leri, V B'leri bir artı altıya sallayalım.
Şöyle üç tane artı altı çıkarttık. Mükemmel. Yani süper. Şurası gayet bizim işimizi gördü. Şimdi şunları artı altıya sallama vakti. Şimdi abi hızlı hızlı sallarım ben, genelde beni bilen bilir. Hiç uğraşmamam. Tak tak. Bir tane artı altı İ B'miz var. Güzel. Hemen bunu ben yediye sallayacağım. Çünkü yedi olmazsa pek beni memnun etmiyor açıkçası. on üç M işimi görmez. Hadi yedi yap, bizi mutlu et. Hadi. Maalesef yandı. Neyse sıkıntı yok. M D'lerden, V B'lerden falan güzel kar ettik. Şu Refinet'le şu Life's Jewel'ı buya attım. Hazır gelmişken. Lugias'ın da bir seli buyu bir şey yoktu dostlarım. Bunları hemen hızlı hızlı kırdıracağım. Bakalım bir şey alacak mıyız? Hiçbir şey atmadı. Yani güncel durum analizi yaptığımız zaman altı taneden üç tane artı altı bastık. Bu bizi kâra geçirdi. on M'e yakında nakitimiz var. Bir miktar zarara girdik ama sıkıntı yok. Arada bir heyecan lazım. Yani bu bölümde mesela çok fazla farm atamadık. Benim güzel bir heyecana ihtiyacım vardı. Ama nakdimiz oldukça yükseldi. Bu da şu demek, yani bir item daha alabileceğiz çarımıza bölüm bitmeden. Zaten ne alacağımı tahmin ediyorsunuz. Bankamızda tamı tamına doksan sekiz M para var. elli M üzerimizdeydi, kırk sekiz M bankada vardı. Toplam doksan sekiz M. Onun üzerine on iki M'e daha ihtiyacımız var. dokuz M şu anda yeni geldi zaten. Silver Bar'dan vesaire. Hala birkaç M eksiğimiz var. O yüzden gideceğim, bakacağım bankada buya atılacak bir şey var mı? Olmadı Helen'de falan buya atabiliriz. Ben gideyim bir buyların fiyatlarına bakayım. Ona göre karar vereceğim. Şöyle yirmi altı M'den bir tane buyu var. Bunu doğrudan sallıyorum dostlarım. Nakit paramız otuz dört M oldu. Bankamızdaki parayı da ekleyince rahatlıkla Transformations totemi artık alabiliyoruz. Bundan sonrası için T S'ye para vermeyeceğiz. Hemen şu üzerimi toparlayayım. Tekrardan kayda gireceğim. Şöyle toplam nakit paramız bankada yüz otuz iki M oldu. Helen'in buyunu da attıktan sonra. T S totemin fiyatı şöyle sizlere göstereyim. yüz on M'den sayacağım. Benim için yüz on M en azından. Normalde biliyorsunuz yani daha da ucuza buluruz ama işte kendimizden aldığımız için pazarlık yapmamış sayıyorum kendimi. yüz yirmi M'den sel de var zaten. Çok rahatlıkla vergi vesaire düşürerek yüz on M alırsınız. yüz on M bu. üç M de şu T S totemler bankada vardı. Çöpe gitmesin, üzerime alacağım. Toplam yüz on üç M nakit para yapıyor. Bu çarın üzerine alıyorum ve artık bizim için bu çarda işimiz bitti. Şimdi geçelim asıl çarımıza. Evet, çarımıza giriş yaptık. Şöyle güncel olarak bankamızı hemen gösterelim tekrardan. on dokuz M nakit paramız var. Ayrıca V I P Key'imizde Transformations totemimiz var. Yani bu da şu demek, bu T S'yi artık son görüşünüz abi. Bu Sunduries'e yolculuğunu yapsın. Şöyle gözümüzün önünde hatta bir keyfim yerine gelsin. Salladım iki yüz K'dan, artık buna ihtiyacımız kalmadı. Yeni itemimiz hayırlı uğurlu olsun dostlarım. Bundan sonra bol bol T S basabiliriz. beş kuruş da para vermeyiz. Ve geldik bölümümüzün finaline. Bu bölümde zaten elli M nakit para kasmıştık. Bizzat gördünüz. üç tane şu artı altılardan var elimizde. Ortalama beş M'den sayıyorum. on beş M. Şunların tanesi beş yüz K yakın. dört M yani. on dokuz M.
elli M de üzerimizde vardı. altmış dokuz M. Yuvarlayıp geçelim yine. yetmiş M para kasmışız bu bölümde. Zaten bu bölüm ve önümüzdeki bölümlerde az kasacağımız çok belli. Ortalık çok kalabalık. Slot bulamıyoruz, kasamıyoruz. Yani belki günümün yarısı boşa gidiyor, öyle söyleyeyim size. Geziyorum, geziyorum, slot yok. Oturuyorum, bekliyorum. Geziyorum, geziyorum, slot arıyorum. Yani o şekilde ilerliyor artık benim için. Sunucular açılana kadar bu şekilde devam. Sizlerden gelecek bilgiye göre de seriyi ilerleteceğim. Videoyu kapatmadan önce de son bir bilgi vereyim. Twitch'te yayınlara başladık. Şu ana kadar iki tane yayın açtık. Cuma ve cumartesi günü açtık. Pazar günü ufak bir mola yaptım. Bugün pazartesi tekrardan açmayı planlıyorum. Yani siz bu videoyu seyrederken biz Twitch'te yayında olabiliriz ya da birazdan yayına başlayabiliriz. Profile linkimizi koydum. Direkt tıklayıp gidebilirsiniz ya da hakkında bölümünden de linke tıklayabilirsiniz. Ya da kendiniz de direkt Twitch'ten aratabilirsiniz. İsim aynı. Knight Online Okulu. Sohbet, muhabbet ediyoruz. Knight oynuyoruz. Canımız sıkılıyor. Öyle giriyoruz. Yani yayınlarımız tatlı, sohbetli geçiyor. Sizleri de bekleriz. Kanalımızı hem YouTube'u hem Twitch kanalını büyütmek için bize destek vermek isterseniz oraya gelebilirsiniz. Çok güzel bir ortam oluşturduk. Sizler de gelirseniz daha güzel olabilir. Ayrıca Discord kanalı açtık. Onun tekrardan hani duymayanlar, belki ilerleterek izleyenler olabilir. Onun da bilgisini vereyim. Discord kanalımızda yine aynı şekilde profilde bulabilirsiniz. Oradan hem benimle iletişime geçebilirsiniz hem bazen boş bir kanala giriyoruz, sohbet ediyoruz takipçilerle. Bu arada bir yaptığımız bir şey. Müsait oldukça girmeye gayret ediyorum. Lafı daha fazla uzatmayalım dostlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Serimizin diğer videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.